Selamünaleyküm efendim. Risale-i Nur'un kıymetini bilen, takdir eden fakat daire içine girmeyenler de kurtulanlar arasında dahil midir? İslam Risale-i Nur dairesine sığmaz. Risale-i Nur İslam içerisinde bir yer tutar. İslam'ın hepsi Risale-i Nur dairesine sığmaz. Biz Risale-i Nur talebeleri olarak o ummandan testimizi dolduruyoruz. O ummanda neler var, neler var. Buraya girmeyen imanını kurtaramaz, öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama bu suret-i mahsusada güzel bir yoldur, hoş bir yoldur. İstikametli bir yoldur. Yanlış o iman noktasında yanlış olmayan bir yoldur dediğimiz bu. Yoksa Risale-i Nur dairesinin dışında da elbette kamil insanlar, mübarek insanlar harman harman var. Yalnız şart Risale-i Nur'a itiraz etmesin. Kabul etmek mecburiyeti yok. Ama itiraz ederse iyi değil.